Tamam, tamam hemen geliyorum. Yok yok, eleman buldum, merak etme sen. Evet evet, geçen seneki gibi tosuncuk vardı ya, onu aldım. Yok yok, bu sefer büyüdü büyüdü, akıllaştı. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Tosuncuk, ben gidiyorum. Burası sana emanet ha.
Tamam usta.
Şşş, bana bak bana. Ne orada gözün gene orada ha.
Usta akıllandım artık.
Ha? Aferin seni. Gözün müşterilerde olsun, tatlıda olmasın.
Tamam usta.
Hadi bakalım. Bismillah de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak gene gözün tatlılarda ha.
Usta bir daha yapmam.
Ha bak mukat istemiyorum. Gözünü ne yapacağım? Dört açacağım. Nereye bakacağım? Müşterilere bakacağım.
Tamam usta. Sen merak etme.
Gözün arkada kalmasın ha.
Tamam usta.
Müşterilere bak, müşterilere. Şşt. Ha.
Bugün de çok yedik.
Lan Dino, oğlum cebimizde para kalmadı anasını satayım. Bir döviz bürosunu falan patlatak cebimiz para görsün.
Abi boş verin parayı ya. Karşıda bakın tatlılar var. Gelin gidelim tatlı yiyelim ya.
Allah Allah. Lan
Susun. Adam uyuyor, tatlıları çalalım.
Gerçekten öyle.
Tatlıları götürelim, adam uyuyor.
Yürü yürü.
Yürü.
Yüzünüzü kapatın yüzünüzü.
Ben Tosuncuk, bu ne? Ben, ne bu? Ben sana inandım ha. Bir de geçen seneden yedin yedin içtin ama bu sene yok dedin, söz verdin, işe aldım seni. Baban sevdiğimiz biri. Ne olacak bu? He?
Usta tatlıları satmışsın.
Bak bak bak, bir de dalga geçiyor, sattın diyor. Çıkar. Ben de ak kafama Arife tarif gerekmezmiş. Arife tarif marif gerekmez. Hadi git. Seni babana söyleyeceğim. Yürü hadi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam hocam.
Nasılsınız bakalım, iyi misiniz?
İyiyiz hocam. Görüyorsun hocam. Bu geçen sene yedi yedi. Dedi ki söz verdi. Babası da sevdiğimiz biri hocam. Dedi ki çalışsın dedi. Sokakta gitmesin. Ben de iyi dedim ama bak şu an haline bak. Burada kaç tepsi tatlı vardı. Doğru söyle. Doğru söyle. Var mıydı yok muydu?
Bu kardeşimiz çok temiz birine benziyor. Yani böyle yapacak bir şey gözükmüyor böyle. Allah böyle apaçık. Yani yapmaz bu. Müslüman yalan söylemez.
Yani şimdi yalan söylemez ama hocam baksana ya, baksana ya.
Müslüman yalan söylemez.
Ben gördüm geçen sene yedi hep.
Usta ben yemedim.
Nasıl yemedin? Nereye gitti bu tepsiler?
Evet, kameraya bir bakabiliriz. Kameradan da belli olur bu.
Bakacağım kamera.
Evet.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim. Yapmadın değil mi kardeşim? Sen çok temiz birine benziyorsun.
Yapmadım. Yemin ederim yapmadım abi. Ben babam yatalak diye onlara mahcup olmasın diye çalışıyorum.
Gördüğünüz bu.
Evet. Arif Usta, kul hakkı çok önemli bizde. Bizim için kul hakkı çok önemli. Bundan sonra daha dikkatli olmamız lazım. Kameramız var değil mi?
Baktım hocam, kameraya baktım.
Evet.
Hakkını helal et Tosuncuğum.
Helal olsun usta.
Peki, iyi akşamlar.
Bizi uyardığın için çok teşekkür Yoksa çok büyük günaha girecektim.
Rica ederim.
Demek ki neymiş?
Estağfurullah. Daha dikkatli olalım.
Ön yargılı.
Ön yargılı olmayalım. Daha dikkatli olalım bundan sonra.
Helal olsun. Canı sağ olsun.
İyi akşamlar.
Allah razı olsun.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hocam sen de ya.
Nasılsınız?
Sağ ol hocam, buyurun.
Burası Çalmış gibi bir durum var burada.
Hep birlikte yiyelim, buyurun hocam.
Az önce arkadaşımızı gördüm ben. Patronu onu kovuyordu sizin yüzünüzden.
Hocam Müslüman
Geri iade etsek nasıl olur arkadaşlar? Biliyorsunuz çalmak ne kadar kötü.
Hocam doğrusunuz. Yani Müslüman yalan söylemez. Biz bunu çaldık yani.
Hocam çaldık ama açtık, ondan çaldık ya.
Açtık, hocam,
Çok acı ya. Çok açtık
Hocam çok açtık. Evet.
Ben bunun parasını
Cebimizde para yok hocam.
Para yok.
ödeyeyim. Ben bunun parasını ödeyeyim. Lütfen geri iade edelim. Arkadaşımızın günahına giriyor patronu. Ben size bu parayı uzatayım. Siz lütfen onları geri iade edin.
Hocam buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Akşamlar hocam.
Hocam.
Hadi lan, hadi.
Hadi.
Çaldıklarımızı götürüyorum.
Geri götürelim bari.
Yiyelim, hadi.
Hocamız doğru söylüyor. Hocamız doğru söylüyor.
Hocam doğru söylüyor.
Müslüman kulak yemez. Yürü.
Müslüman yalan söylemez.
Yalan söylemez.
Biz çaldık yedik götürüyoruz.
Evet.